Erhan.
Ha.
Gir kebap vel seni de çekeyim bak, kebap vel.
Abi şey yapma.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Tamam.
Hacı Cihat. Selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam abi.
Aleyküm selam.
Evet. Cihat yemek yiyor. Usta da yemek yiyor.
Herkes yemek yiyor.
Herkes yemek yiyor.
Biz aç kalıyor.
Ustanın kızı da yemek yiyor.
Bizim işimiz burada açları doyurmak işte.
Sizi YouTube'a koyacağım. Erhan gel seni de çekeyim.
İnşallah.
Yo beni çekme, dur bir de yemekleri çekelim. Ha, dur sen beni de çek, doğru söylüyorsun.
Börekleri çek, börekleri.
Ya dur beni çek tezgahta o zaman. Böbrekleri de çek. Şapkanı giy mi?
Geç tezgahı da çekeyim. O börekler satın aldığınız börekler mi, evde yapılanlar mı?
Bunlar evde yapılanmış. Şu satın almak sadece.
Geliyor mu adam?
Ulan geliyor da.
Erhan neredesin?
Hemen gitti. İstersen bıçağla duruyor mu şöyle diyor. Aynı kesecek gibi. Belli ya.
Bunlar neymiş? Şöyle yaklaştıralım bakalım. Lahmacun, zeytin, sigara böreği,
Ya dur bizi çekmiyor mu?
sos,
Wenn du nächstes Mal soll kommen, können wir uns anrufen.
Şurayı kesecek mi?
salata.
Ne? Okay?
Ha, dur.
Weißt du, wer das macht? Der Marcel. Du machst
Tatlılar var burada. Ha, cihadı çekelim. Kayirlili cihat.
Was bei denen aber?
Cihat döner kesmek için üniversite okumuş. Bak.
Ya bırak üniversiteye karıştırma.
Evet.
Üniversiteye karıştırma bak şimdi bıçak elinde sana yönlenir var ha.
Devlet, Almanya'da okuyanlara devlet dükkan veriyor.
<laughs>
Bu adam çalışıyor, kafası çalışıyor, dükkan vereyim. İşte 4-5 tane işçi çalıştırır diye dükkan veriyor Almanya'da.
Oradan tanıdıkların hepsine bol bol selam söyle.
Bei dem zu Hause war die Wohnung auch hier oder?
Bizim köyden sevdiğimiz arkadaşların hepsine, büyüklere, küçüklere,
Ne?
Aleyküm selam.
gurbette işte bize böyle yabancılar, Almanlar, Türkler hepsiyle uğraşıyor.
Ja. Ja. Muss man nicht Tram steigen?
Ha koş. Telefon çalıyor, koş.
Ist doch hier oben. Ne? Muss man ein paar Tram steigen, ne?
Aleykümselam abi.
Okay.
İnşallah.
Hm. Nee, weiß ich nicht. Ich fahre noch nicht bei André. Du warst da. Ne?
Ne istediğine bağlı abi.
Usta sizi de YouTube'a koyacağım ha. Gel Bekir abi seni de çekeyim ya. Aha bak bizim fırıncı abi de geldi. Fırıncı abi de çekelim.
Seni internete koyacağım.
Ha.
Gidiyor ben şimdi.
Gel gel.
Gidiyorum, işim var.
Gel çocuklar.
Gel gel çorba iç gel.
Gel ben seni bırakırım gel.
Abi adamlar bekliyor.
Ben seni bırakırım ya.
Allah istemiyorum arkadaş, otobüsten gidiyorum.
Sen nereden geliyorsun?
Evden geliyorum.
Gel çorba işte.
Sağ ol abi.
Sen çorbalara beş tane içme.
Nasıl? Niye?
Yok kolum yapıyor ya. He? Kannst du nicht mehr trinken?
Oraya.
Ya gelsene bir çay iç. Kaç dakika sonra gel.
Başka bir şey var mı?
Hani sen camiye gelecektin? Alo? Hani sen... He?
Enes.
Ha nerede? 4 dakika var ya.
Enes. Gel oğlum seni de çekeyim babam. Gel. Gel bir dakika. Şşt. Gel buraya doğru.
Ne ya? Bu ne yapıyor Allah aşkına?
Düz dur.
Ne yapıyor bu adam?
Ben mi?
Şeye koyuyor.
Yiyor, güzel koyuyor. Çalışmıyor diyor.
Bugün izinli.
Oo.
Çalışacağım ya şimdi, yok ne izini ya? İzin olur mu? Sen izinlisin usta bugün. Tamam. Çektim oğlum. Çektim. İbrahim usta da geldi bak. Ustayı da çekiyoruz.
Tamam bay.
Selamünaleyküm, kolay gelsin ustam. Bu bizim ustamız, buranın maistarı.
Ama
Aşçı usta.
Ya abi sen de daladın.
YouTube'da çekecekler, seyredecekler. Bak Türkiye'de seni seyrederler istersen.
Ya.
Çekilerler.
kendi de söylüyor lan.
Hayati Usta buranın aşçı ustası.
Mehmet Usta.
Maistarı. Mehmet Usta da
Hamur ustası.
pizza ustası ve lahmacun ustası.
Ay ay ay. Ay ay.
Cihat Usta.
Cihat Usta mutfakta bulaşık.
Hadi canım
Gittin lan adamı delirtme lan. Nereye boşluk kalıyor oraya basıyor ya.
Hadi.
Allah Allah.
Berat biraz tuz al gel ya.
Hadi oğlum dükkandan tuz al gel.
Dur. Enes de boks ustası.
Ha. Enes de boks ustası, evet. Adam boksör olacak be. Ha, aferin oğlum, kendini çarptın çöpe.
Bugün dedim çok dayak yememişsin. Bugün çalışırsın hadi. Bir tane koy koy.
Birini çektin mi?
Tatlıları da çekelim. Dönerleri çektim ya.
Ja?
Tatlıları çekmene gerek yok.
Ach so.
Ya içeriğinin durumunu çektin mi?
Nereye? Çektik sayılır ya.
Ein was?
Kaç dakika olmuş?
Bir dakika şimdi oldu.
Darf ich aufräumen?
Normal kaç dakika? 5 dakika mı böyle?
10 dakika mı 8 dakikayı geçmemesi lazım.
Neyse o zaman sonra biraz da çalışırken çek.
Was? Wollen wir? Okay.
Allah.
Zieh dich an.
Akşam canlı babaşıyla konuştum.
Bak.
He.
Ne anlatıyor?
Ya ne yapıyorsun diyor. Abi mesaiye kaldım diyor.
Es tut nicht mehr.
Ya bilgisayarda mı mesai yapıyorum dedim ya. Saat kaç şimdi? Saat 1. Burada 1, orada 2. Yoksa bilgisayar işini yapıyorum diyor.
Nereye? Allah Allah.
İnşallah diyecek. İnşallah.
Dur oğlum, dur baba. Of usta bura acayip sıcak ya.
Türkiye'den seyrediyorlar mı?
Türkiye'ye evet şey YouTube'a koydum mu seyredecekler.
Aha.
YouTube'a koydum mu seyredecekler.
İnternetten olacak değil mi?
Aha, internetten. İnternetten.